Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz diyelim. Eyüpspor deplasmanı, daha doğrusu Kasımpaşa'nın stadında oynandı. Eyüpspor Fenerbahçe maçı 1-1 sonuçlandı ve yaklaşık bir ay önce ya da 1,5 ay önce söylemiştim bu iş olmaz böyle diye ve tekrar tekrar söylemek istiyorum. Üzerine basmak istiyorum çünkü artık tadı kaçtı bu işin ve bir şekilde acaba kör topal böyle gider mi Fenerbahçe diye düşünürken aslında hiçbir yere gitmediğini bu işin görmüş olduk. Bu şekilde olmaz. Artık bir şeyler olması lazım. Yani 7 yıldır bir şeyler olması lazım da bir şey yapacak bir yönetim de görmüyorum. Fenerbahçe'nin bir yönetim olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin yönetildiğini düşünmüyorum. Yönetimi değil, Fenerbahçe'nin direkt yönetildiğini düşünmüyorum. İlk konuya buradan başlayayım. Ve saha içerisinde konuşabilecek hiçbir şeyimiz yok. Yani ben hep kendi muadillerimi de içine katarak söylüyorum bunu hep. Yani biraz daha saha içerisinde konuşalım. İşte yani hep kendimi geliştirmeye çalıştım. Yani orayı bir görmeye çalışalım. Neticede bu bir futbol. Bu bir oyun ve burada iyi olanlar kazanıyor. Ama bizim ülkemizde maalesef böyle olmuyor. Bizim ülkemizde kazananlar ya maddi olarak güçlü olanlar ya da torpillicilik kazanıyor. Yani müdavimcilik kazanıyor. Ve sen bir yapı varsa ortada, seçerek konuşacağım bu videoda. Gerçekten artık bağırarak çağırarak bir yere gelinmeyeceğini öğrenmiş olmamız lazım. Bir türlü beceremedik bunu ama ben artık Fenerbahçe'yi tanıyamıyorum. Taraftarı tanıyamıyorum. Kendimi tanıyamıyorum. Hepsini geçtik. Artık öyle bir duruma geldik. Ve hiç iyi bir durumda da değiliz. Onu da söyleyeyim. Bizim şu an geldiğimiz durum şu. Şu an Twitter'da Jose Mourinho'nun hatalarından bahsediliyor. Mert Müldür eleştiriliyor. Cengiz Ünder performansı eleştiriliyor ve Cengiz Ünder'i oyuna alan kişi eleştiriliyor. Jose Mourinho yani. Ve oyuncu performansları üzerinden gidip veya Jose Mourinho tercihleri üzerinden gidip Fenerbahçe'ye ihanet ediyoruz. Ediyoruz. Bakın, ediyoruz. Ve ben hala söylediğim şeyin arkasındayım. Ben Jose Mourinho'dan başka hiç kimseye güvenmiyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Bunun için de yani Fenerbahçe düşmanı olacaksam hiç problem değil. Ama benim gibi bir insan eğer Fenerbahçe düşmanıysa o zaman ben size içinizdeki düşmanları anlatayım.
7 yıldır görev süresi boyunca sadece ajitasyon yaparak ve sadece yetersizliğinin üstünü kapatmaya çalışan bir başkana sahibiz. Senenin başından beri kadronun çok iyi olduğunu iddia eden, kendi takımı lig sonuncusu olan, küme düşmemeye oynayan ve çene yoluyla bizi kandırmaya çalışan bir yöneticiye sahibiz. Buraya sadece Fenerbahçe'yi kurtarmak için değil, aslında yeni bir meydan okuma için gelen Jose Mourinho'yu eleştirerek biz aslında Fenerbahçe'lik kimliğimizi kaybetmiş oluyoruz. Şöyle oluyor, o da Jose Mourinho açısından söylüyorum. Jose Mourinho'yu getirmeye cesaret yoktu. Aziz Yıldırım alırsa eğer Jose Mourinho'yu, Aziz Yıldırım anlaşırsa eğer Jose Mourinho'yla Fenerbahçe başkanlığı elden gidiyor diyerek Jose Mourinho'yu getirdiniz. Sonra da şimdi diyorsunuz ki Aziz Yıldırım başımıza musallat etti. Hayır. Öyle mi oldu bu? Jose Mourinho geldiğinde ne kadar gururlu bir şekilde yürüyordun. Değil mi? Statta basın toplantısı, bir imza töreni yapıldı. Çok gururlu bir şekilde Jose Mourinho'nun yanında yürüyordun. Senden hala Fenerbahçe düşmanı mı var? Senden hala hain mi var bir defa? Hain biziz. Değil mi? 7 yıldır her sene. Şu an Türkiye'deki en zor işlerden bir tanesi olabilir Fenerbahçe maçına gitmek. Bunu sık sık açıyorum çünkü hazmedemeyeceğim şeyler değil bunlar. Yani bu kadar uğraşıp edip işte sadece Fenerbahçe'nin maçını izlemek için. Yani şu an Fenerbahçe'nin bu maçta Kasımpaşa deplasman tribünündeki taraftara şöyle bir bakın. Muhtemelen her maça geliyorlar. Buradan yana bir problem yok da. Yani bu da biraz şey işidir. Yani fırsat işidir bu biraz. Fırsatın vardır. Maddi manevi olarak imkanın vardır. Yapar edersin, kovalarsın. Biz özellikle stada alınmıyoruz. Biz orada istenmiyoruz. Biz tribünde Fenerbahçe'mizi desteklemek için çırpınan insanlar Fenerbahçe'mizi destekleyemiyoruz. Fenerbahçe menfaatlerine karar verecek cesaret bizde var. Yani bizde Ali Koç istifa diyecek cesaret var. Ama karşımızda öyle bir insan var ki onun da zihniyeti şu. Eğer ben şampiyon olamadan Fenerbahçe'den ayrılırsam bu benim hayatım boyunca arkamdan gelecek bir kara leke olarak kalacak. Fenerbahçe'nin tarihinin kara lekesi sensin Ali Koç.
Senden daha büyük bir leke yok. Yani çok kötü olaylar yaşadık. Evet, sen de o dönemlerde yöneticiydin. Ama biz senin başkanlığında bu kulübü desteklemeye devam ederek biz aslında Fenerbahçe'ye kötülük yapmış oluyoruz. Bizim tercihimiz çok açık. Yani şu an baba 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 diye yırtındığımız Aziz Yıldırım'ı bile teneke bağlayıp yolladık. Sonra Allah belamızı verdi. Tabii. Sonra Allah belamızı verdi. Beterin beteri her zaman vardır. Ama senin beterinin olacağını düşünmüyorum Ali Koç. Yani senin beterin olamaz yani. Beterin beteri var da. Beterin beteri sensin. Ama senin beterin yoktur yani bence. Hiçbir şey konuşamıyorum. Talisca haberi girildi bu arada. Talisca'yı aldık arkadaşlar. Nankörlük etmeyin. Arkadaşlar, nankörlük etmeyin. Yellow'u dünya konuşuyor. Hainlik etmeyin. Fenerbahçe mali olarak çok çok iyi durumda. Fenerbahçe şu an Osimhen'i alabilecek durumda maddi olarak. Ama almıyoruz çünkü nerede oynayacak? Nankörlük etmeyin. Nankörlük etmeyin. Siz nankörsünüz diyor bize başkan. Biz de diyoruz ki istifa et. Çok güzel bir yazı okudum. Şöyle bir sizinle paylaşmak istiyorum. Yazan kişi de gerçekten fikirleri çok kıymetli. Samimi söylüyorum. Fikirleri çok kıymetli. Söylediği şeyler tamamen realiteye bakıyorum ben burada. Yani Mourinho'yu kov, Volkan'ı çağır, transfer yapma, Bankalar Birliği'nden çık, büyük sponsor alma, olağanüstü seçim kararı al, aday olmayacağına dair onaylı imza ver, seni o da bir insandı diyerek analım. Bence çok güzel bir teklif. Benim şahsi fikrim. Ben bunu zamanında Giresunspor tarafı için de söylemiştim. Sevgili Hakan Karaahmet ayrılma döneminden bahsediyorum. Ve dedim ki hiçbir başkan veya teknik direktör değişikliği sezonun ortasındaki değişiklik hiçbir takıma iyi gelmez şeklinde. Benim şahsi fikrim bu. Ama biz artık o noktada değiliz. Biz artık senden kurtulmaya, yani Aziz Yıldırım'ın da bir diktatörlük dönemi vardı. Son 2-3 sezonu tamamen diktatörlük dönemiydi. Ama seninki bambaşka bir seviyeye çıktı. Yani Aziz Yıldırım Ali Koç'taki diktatörlüğü gördüğünde, baktığında, şöyle karşıdan izlediğinde şöyle izliyordur. Ya diyordur, ben neymişim ya diyordur. Ben melekmişim diyordur ya.
Yazdım bir şeyler ya, yani ne yazdığımı bilmiyorum. Bakmak da istemiyorum. İsteksiz bir Jose Mourinho'ya sahibiz. Geçen sene 10 puan farkla şampiyon olması gereken bir kadroya sahibiz. Sadece Ferdi ayrıldı. Yani geri kalan ayrılan oyuncular, haksızlık etmek istemiyorum hiçbirine ama bir Ferdi. Sadece Ferdi. Ve yapman gereken şey son derece basitti. Özür mahiyetinde bir yıldız oyuncu, bir adet defansif orta saha ve Ferdi'nin yerini doldurman gerekiyordu. Yapman gereken şey sadece buydu. Demek ki neymiş? Jose Mourinho'yu da getirsen olmuyor. Ve burada Jose Mourinho'yu eleştirebileceğim hiçbir şey yok. Sorun sizsiniz. Sorun sizin dar kafalarınız. Sorun sizin inatlarınız. Sorun sizin egolarınız. Ve artık bu iş şeye doğru gelmeye başladı. Yani Fenerbahçe taraftarının konuştuğu cümleler artık onurunuza dokunması gerekiyor. Dokunmuyorsa eğer bir onurunuz yok demektir. Ve bir onursuzun, bir gurursuzun, bir karaktersizin, karakter problemi yaşayan bir insanın egoları için her şeyi satabilecek, o çok sevdiğini iddia ettiği Fenerbahçe'sini bile bu hale getirebilecek bir adamın Fenerbahçe başkanı olma ihtimali yoktu. Biz halt ettik, bir bok yedik ve seni Fenerbahçe başkanı yaptık. Ama artık git. Artık git. Bugün futbol bile konuşamayan bir Fenerbahçe yarattın. Fenerbahçe tarihinin en iyi kadrosunu kuracağım derken en pahalı kadrosunu kurup en pahalı teknik direktörü getirip sonra lige hiçbir şekilde giriş yapamayan bir takım çıkarttın ortaya. Sen yaptın. Jose Mourinho'yu eleştirebileceğim hiçbir şeyim yok. Bütün sorumlusu da sensin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.